Gevşemek yok arkadaşlar. Daha işimiz bitmedi. Dışarıda kafalarını bize kırdırmak için sıra bekleyen onlarca organize suç çetesi var. Ama özellikle çocuklara ve gençlere karşı suç işleyen bütün şerefsizleri teker teker doğduklarına pişman edeceğiz. Herkese merhamet ederim. Ama çoluk çocuğa zarar vereni affetmem.
Ben de Nevzat Müdür'e operasyondan döndüğümüzü haber vereyim amirim.
Bir de büyüklere karşı suç işleyen çocuklar var tabii.
Hoş geldin babacığım.
Babacığım, güzel. En azından suçunu unutmamışsın.
Ben şu dosyaların fotokopisini çekip geliyorum amirim.
Olduğun yerde kal ulan! At o elindeki klasörleri teslim ol. Bundan sonra yapacağın her hareket daha sonra ben senin o parlak kafanı duvarlara sürtüp kıvılcım çıkartırken aleyhine delil olarak kullanılabilir. Bu yüzden yerinde olsam hiç kaçmaya ne kalkışmazdım. Suçumu kabul edip cezam neyse onu çekmek için bol bol dua eder beklerdim.
Baş üstüne amirim.
Hmm. Elindekiler ne?
Bu bez, bu da sprey sabun. Masanın üstünü silmek için.
Kaldır lan ellerini. Ciddi mi söylüyorsun? Ben de birini Adana dürüm, birini de ayran sanmıştım. <laughs>
İyi ki hatırlattın. Soğumasın diye çekmeceye koymuştum. Hadi hadi. Soğumadan götür hemen.
Bu ne?
Dürüm. Ekstra, ultra, mega, süper, turbo acılı Adana. Senin en sevdiğinden yani. Yanına e, ayranla şalgam da aldım. Canın hangisini çeker bilemedim. Afiyet olsun.
Vay. Görevi başındaki polise rüşvet ha? Çok ayıp Sofia, çok. Senin gibi bir polis adayına hiç yakıştıramadım bunu. Kaldır lan ellerini.
Gel.
Gelebilir miyim müdürüm?
Gel kızım.
Hard disk ele geçirdiğimize göre artık Yavuz Amir'i takip etmeme gerek kalmadı sanırım.
Maraz Ali halen firarda.
Ama nasıl olur, biz bugün Maraz Ali'yi tuzağa düşürmüştük efendim.
Az önce gelip adamlarını kurtarmış. Elini kolunu sallaya sallaya kaçmış. Maraz Ali'yi tuzağa düşürmenin hiç kolay olmadığını sana söylemiştim. Maraz Ali'yi yok edemediğimiz sürece bizim için risk devam ediyor.
Hı hı.
Mutlaka Adanalı ile tekrar bağlantıya geçmeye çalışacaktır.
Neyse. Rüşvetin delillerini yok ettim. Bu seferlik yırttınız. Yani rüşvetten.
Afiyet olsun babacığım.
Hatta afiyet şeker olsun amirim.
Evet.
Sağ olun. Şimdi gelelim esas suç girişimine. Bunları temizleyelim. Günah çünkü. Arkamızdan alır sonra. Siz benden hiç korkmuyor musunuz?
Korkmaz olur muyuz babacığım?
Ben bir Allah'tan bir de sizden korkuyorum amirim.
Ben de.
Anladım. O zaman siz dayaktan hiç korkmuyorsunuz. Yani hoşunuza gidiyor eskitilmek. He? Konuş.
Engin sana bir şey söylemek istiyormuş baba.
Ne? Ben parmak kaldırmadım ki.
Ya şimdi bana geçen akşam verdiğin sözü tutup beni babamdan istersin ya da bir daha benim yüzümü göremezsin Engin.
E, isteme derken öyle bildiğiniz anlamda sizin Maria Hanım'ı istediğiniz türden bir istemeden bahsetmiyoruz amirim.
Ha bir de öyle istemekten bahsetseydin Engin. Hiç dayakla sopayla uğraşmadan hemen direkt sıkaydım kafana. Hı?
Engin senden benim sevgilim olmak için izin istiyor babacığım.
Sevgili. Allah Allah.
Daha çok, daha çok bir erkek arkadaş. Hatta çıktığı en temiz ve arkadaşça duygularla arada bir görüşüp, muhallebicide oturup muhallebi yiyip, çay salep içerek, havadan sudan konuşarak, bu sırada en fazla bir el ele filan tutuşarak,
El ele.
ki ona bile hiç gerek yok aslında. <laughs> Böyle birbirimize hiç dokunmadan, sadece bakışarak ama asla göz süzerek değil.
Ya. Elveda Engin. Bir daha sakın bana gelip de ben sensiz olamam aşkım. Ya da gerekirse korkusuzca babanın karşısına çıkarım. Ona sana ne kadar aşık olduğumu söylerim gibi palavralar sakın sıkma. Çünkü artık sen benim için korkak bir yalancısın.
Safiye bekle!
Kusura bakma ama baba. Ben bu palavracının yanında bir saniye daha kalamayacağım. Belli ki Engin'in bana olan sevgisi de yalanmış. Bundan sonra için rahat edebilir. Çünkü benim artık Engin'le gerçekten hiçbir alakam kalmadı.
Sofia? Ne oldu, sen neden ağlıyorsun bakayım?
Az önce sevdiğim çocuğun aslında yalan olduğunu öğrendim de. Onu ağlıyorum ama.